Yerin yapısını oluşturan katmanların en dıştan en içe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu tür sorularda özellikle yerin yapısını oluşturan katmanlarda şu tarz bir kesit genelde verilir. Ve bu kesite göre en dışta bulunan katmanımız yer kabuğudur. Yer kabuğundan sonra manto gelmekte ve en altta en içte bulunan çekirdek dikkate alınabilir. Buna göre en dışta yer kabuğu yani 2 numara, daha sonra manto, daha sonra çekirdek gelmektedir. Sıralamamızda 2, 1 ve 3 şeklinde olmalıdır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bir bölgenin jeolojik bakımından genç oluşumlu araziye sahip olduğunu göstermez? Fay hatlarının yaygın olması, buna bağlı tektonik depremlerin görülmesi bir yerin genç oluşumlu olduğunu kanıtlar. Çünkü bu alanlar sürekli hareket halindedir. Eğer yaşlı olsaydı oturmuş olacaktı, kolay kolay hareket etmiyordu. Akarsu erozyonunun şiddetli olması, orada akarsuların yüksekten akması, akarsuların akış hızının fazla olması ki akarsuların denge profiline uzak olması ki yüksek bir alandan akıyorsa denge profiline uzak oluyordu. Bunlar da yine genç oluşumlu olduğunu kanıtlıyor. Ama dağların genel olarak doğu batı yönlü uzanması arkadaşlar burada levhaların sıkıştırma yönü ya da basınçların sıkıştırma yönüyle alakalıdır. Yani genç oluşumlu bir arazi olduğunu kanıtlamaz. Dağlar doğu batı yönünde uzanıp birinci zamanda da oluşmuş olabilir. Çünkü birinci zamanda oluşmuş kıvrımlar da söz konusu dünyada. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bir bölgede jeolojik araştırma yapan bir kişi verilerinin hangilerinden daha fazla yararlanmalıdır? Volkanik alanlarda bulunan kayaç yapısı ki jeolojik yapı dediğimizde yerin iç yapısı oluşumuyla alakalı kısımlar dikkate alınır. Bu da onlardan birisidir. Bölgenin iklim özellikleri klimatolojiktir. Jeolojik kısımda araştırma yapan biri bunlardan çok fazla yararlanmaz. Sıcak su kaynakları ki sıcak su kaynaklarının oluşumu fay hatlarıyla alakalı ve orada kimyasal özellikleri yine kayaç yapısı ile alakalı olabilmektedir. O yüzden bununla da daha fazla ilgilenmesi gerekir. Ama doğal bitki örtüsü yine baktığımızda daha çok iklimle alakalıdır. Jeolojik araştırmalarda çok fazla önem taşıyan bir kriter olmayabilir. Tabi bunların etkisi yok demiyoruz. Onların etkisi volkanik alana göre, sıcak suya göre daha az olarak yararlanılacak noktalar arasında gelmektedir. O yüzden doğru cevabımızın 1 ve 3 yani B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda verilen olaylardan hangisinin oluşumu diğerlerine göre daha önce gerçekleşmiş? Yani daha eski zamanlarda gerçekleşmiş bir olay arıyoruz. Şu an biz 4. zamandayız ve geriye gitmemiz gerekiyor. Taş kömürü yatakları Paleozoik 1. zamanda oluşmuş. Buzul çağlarının yaşanması 4. zaman. Yani bizim Bulunduğumuz dönemin başında buzul çağlarını görüyoruz. Kıtaların parçalanarak birbirinden ayrılması ki ikinci zaman kısmında, petrol ve lignit yataklarının oluşumu, bor yataklarının oluşumu üçüncü zamanda, Alp Himalaya kıvrım sistemi yine üçüncü zamanda. Buna göre birinci zamanda oluşmuş taş kömür yatakları daha önce oluşmuş oluşumlara örnek verilir. Bu verilen örnekler içerisinde A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen olaylar hangi jeolojik devirde yaşanmıştır? Alp Himalaya kıvrım sistemi dağ sisteminin oluşumu, lignit yatakları yine petrol, doğalgaz gibi birçok yeraltı kaynağının oluşumu, Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyinde yer alan sıra dağlar, Toroslar, Kuzey Anadolu dağlarının oluşumu arkadaşlar 3. zaman özellikle tersiyer döneminde meydana gelmiştir. Prekambriyen ilkel zamandır. İşte tek hücreli canlılar falan ortaya çıkıyor. Paleozoik 1. zamandı. Mezozoik 2. zaman, Kuaterner 4. zaman. Bunların ortaya çıkışı dediğimiz gibi tersiyer 3. zamanın tersiyer döneminde karşımıza çıktığı için doğru cevabımız D şıkkı oldu. Birinci jeolojik zamanda oluşan kara parçalarına masif adı verilir. Masif alanlar genellikle sert ve dayanıklı yapıya sahiptir. Oturmuş bir özelliğe sahiptir ve kolay kolay hareket etmezler. Aşağıda verilen alanlardan hangisi masif olarak değerlendirilemez? Karadeniz'de bulunan Zonguldak ve çevresi masif araziler içermekte. Bunun yanında biliyorsunuz ki taş kömürü yatakları bulunmakta, birinci zamanda oluşmuştu. Kıyı Ege'de Aydın Dağları kırıklı bir yapıya sahiptir. Ki Horst ve Graben dediğimiz oluşumlar söz konusuydu. Kırıklı alanlarda öyle oturmuş araziler değil, sürekli hareket halinde arazilerdir. O yüzden burada masif arazi bulunmuyor. İç Anadolu'da Kırşehir çevresinde, Güneydoğu Anadolu'da Mardin çevresinde, yine Doğu Anadolu'da Bitlis çevresinde masif arazilere rastlıyoruz. Bunun yanında Yıldız Dağları'nda rastlıyorduk. Saruhan Menteşe kısmında rastlıyorduk. Yani örneklerimiz arttırılabilir. Ama kıyı Ege'de özellikle Aydın Dağları'nın oluşumu 4. zaman kısmında özellikle kırılmalar meydana geliyordu. Daha devam ediyor o kırılmalar. 4. zamanda da hala hareketleri görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdaki şekilde yerin yapısını oluşturan katmanlar verilmiştir. Buna göre yerin yapısıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sıcaklığı en fazla olan katman iç çekirdektir ki aşağı doğru indiğimizde yoğunluk ve özellikle sıcaklık artmaktadır. Çekirdeğin yoğunluğu mantodan fazladır. Ne dedik? Yoğunluk ve sıcaklık artıyor dedik. O yüzden mantodan daha yoğun. Yoğunluğu en az olan katman siyaldir ki karalar altında daha kalın bir şekilde bulunur, daha hafiftir. Silisyum, alüminyum bileşimi doğru bir ifade. Siyal deniz diplerinde incedir ki sima deniz diplerinde daha kalınken siyal daha ince bir şekilde görülmektedir. Çünkü dediğimiz gibi daha hafif olduğu için yükselen kısım, işte dağların olduğu kısım siyalin daha kalın olduğu kısımları oluşturuyor. Yerin derinliklerine inildikçe tabakaların kalınlığı azalır demiş ki öyle bir durum söz konusu değil. Hatta yer kabuğu bunlara göre daha ince bir katmanı oluşturuyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Yerin iç yapısını oluşturan katmanlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Katmanlar maddelerin yoğunluğuna göre sıralanır. Evet, bu şekilde doğru bir ifade. Mesela silisyum alüminyum en hafif olan ve karalar altında daha kalın. Silisyum magnezyum ki bu daha çok denizler altında kalın. Ama aşağı doğru indiğimizde mesela çekirdek nife olarak daha önce biliniyordu. Nikel ve demirden oluşuyor ve yoğunluğu daha fazla olan bileşikler diyebiliriz. Yoğunluğu en az olan katman en içte yer alır demiş. Yanlış. Yoğunluğu en az olan en dışta yer alan yer kabuğudur. Yanlış bir ifade olmuş. Magma manto tabakasını oluşturur. Doğrudur ki bu manto sayesinde iç kuvvetler oluşuyor arkadaşlar. İç kuvvetlerin temelinde burada olan ya da burada gerçekleşen konveksiyonel akımlar yatıyor. Yer kabuğu sürekli hareket halinde çünkü magma ya da mantonun üzerinde yüzer bir şekilde bulunuyor hareket halinde hem dikey hem yatay olarak. Yerin derinliklerine doğru gidikçe sıcaklık artar ki her 33 metrede ortalama 1 santigrat derece artıyor. Biz buna jeotermik gradyan diyoruz ve sıcaklık yoğunluk aşağı doğru indikçe artıyor. Burada doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yer kabuğu ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Siyal, silisyum, alüminyum dediğimiz bir tabakaydı ve karalar altında daha kalındı. Okyanus ve deniz tabanlarında daha ince bir şekildeydi. Çünkü yoğunluğu az olduğu için yükseliyordu. Sima'nın yoğunluğu siyalden daha azdır demiş. Yanlış, daha fazladır. Çünkü sima daha yoğun olduğu için silisyum, magnezyum bu deniz ya da okyanusların altında daha kalın bir şekilde görülüyordu. Üzerinde yaşadığımız tabaka siyaldir ki karalar üzerinde biz daha çok siyali kalın bir şekilde görüyoruz. O yüzden bu da doğru. Yani doğru cevabımızın 1 ve 3 C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda bazı dağların yeryüzünde bulunduğu yerler gösterilmiştir. Buna göre haritada verilen dağlardan hangisi diğerlerine göre daha önce oluşmuştur? Kayalık Dağları ki Amerika'da, Kuzey Amerika'da bulunuyor. Ant Dağları Güney Amerika'da bulunuyor. Bunlar 3. zamanda meydana gelmiş. Alp Himalaya kıvrım sistemi 3. zamanda meydana gelmiş. Ural, bunun dışında İskandinav dağları gibi dağlarımız ise 1. zaman kıvrımları içerisinde yer alıyor. O yüzden de burada 1. zamanda oluşan Ural doğru cevabımız oldu. C şıkkını doğru olarak aldık. Türkiye genel olarak 3 ve 4. jeolojik devirde oluşmuş genç arazi yapısına sahiptir. Aşağıdakilerden hangisinin oluştuğu dönem yukarıda verilen görüşü desteklemez? Türkiye özellik olarak baktığımızda genç oluşumlu bir ülke ve buna bağlı olarak fay hatları oldukça fazla. Ve bunun yanında sık sık deprem meydana gelmekte. Ki burada Toros Dağları 3. zamanda oluşmuş. Boğazların oluşumu 4. zaman, Yıldız Dağları 1. zaman, Kuzey Anadolu fay hattı 3. zaman ve Bor Linyit yatakları 3. zaman. Burada 1. zamanda oluşmuş Yıldız Dağları doğru cevabımız oldu. Çünkü 3. ve 4. zamana ait araziler fazlaysa genç oluşumlu bir ülke olduğunu kanıtlar. Birinci zamana ait ise orada yaşlı olan bir özellik söz konusudur. O yüzden de doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yerin derinliklerine inildikçe maddelerin yoğunluğu da artar. Buna göre çekirdekte yukarıda verilen maddelerden hangileri daha fazladır? Daha önce çekirdek nife olarak biliniyordu. Bunların da özellikle nereye karşılık ya da neye karşılık geldiklerini dikkate alırsak nikel ve demir bileşimi burada oldukça yoğun olan bir özellik de oluyor. Bu yüzden burada daha çok nikel ve demiri görmekteyiz. O yüzden de cevabımızın 1 ve 3 yani B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Silisyum ve alüminyum özellikle karalar altında daha kalındı ve yoğunluğu daha az olan maddeleri oluşturuyordu. Buna göre doğru cevabımızı B şıkkı olarak aldık.